Yakınca sizinle devam edelim. Aslında Sayın Selvi'nin konuşmasına baktığımızda son cümlesi belki de konuşmasının özetleyici bölümüydü diyebiliriz. Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a muhalefet edeceğim derken Türkiye'ye muhalefet ediyor dedi. Böyle düşündüğünü söyledi. Şimdi peki Sayın Kılıçdaroğlu İngiltere'de para arıyor ve kendisinin temiz para aradığını söylüyor. Yani Sayın Kılıçdaroğlu bu girişimiyle eğer ki iktidar olursa ülke ekonomisine finansman açısından dışa bağımlı bir hale mi getirir bu çabalar, bu görüşmeler? Nasıl değerlendirirsiniz?
Açıkçası şimdi hani dünyada bu kadar sınırların, özellikle finansal sınırların kalktığı bir dünyada sınırlar arasında paranın hareketi ülkeyi her zaman bağımlı ya da sömürge haline getirmez. Yani böyle bakmak çok doğru olmaz. Sekter bir bakış olur. Siyasi parti liderleri de uluslararası sermaye kuruluşlarıyla görüşebilirler. Bunda da bir beis yok. Burada sıkıntı başka.
O zaman burada eleştirilen nokta ne?
Şimdi zaten Sayın Erdoğan da IMF konusunu açtığında biz hatırlayalım. IMF ile Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti heyetlerinin görüşmesiyle ilgili aynen şu cümleyi kurdu bakın. O gün haberlerine bakılırsa seyahatten dönüş sırasında uçakta soruları yanıtlamıştı Sayın Cumhurbaşkanı. Dedi ki görüşecekseniz sizin makamınıza gelsinler, sizinle görüşsünler dedi. Yani görüşmeyin demedi. Neden gizli kapaklı otel odalarında bunu yapıyorsunuz dedi. Birincisi bu. İkincisi daha ilginç bir nokta, demin söyledim. Siz onların ayağına niye gidiyorsunuz dedi. Bu çok önemli bir nokta. Yani IMF heyeti Türkiye'ye gelir. IMF Türkiye'nin üye olduğu, tanıdığı bir kuruluş. Görüşmeler de yapılabilir. Ama siz bunu gizli kapaklı yaparsanız başka bir şey niyete işaret eder. Şimdi benzer bir durum Kemal Bey'in görüşmelerinde var. Bakın 2 gündür biz programlarını görüyoruz. Programların hepsi basına kapalı. Yani devlete bilgi veriyor mu vermiyor mu onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle vermiyor. Öyle anlıyoruz. Çünkü devleti narko devlet olmakla suçluyor. Yani çok ağır ithamlarla konuşuyor. Hem İçişleri Bakanlığı hem Cumhurbaşkanlığı son derece sert ve haksız söylemlerde bulunuyor. Bunun dışında basına da kapalı. Şununla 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 görüştüm diyor. Görüşmeleri de şimdi Ahmet Bey programın başında tam takip etmedim dedi. Hani Londra piyasalarına vurgu yaptı. Evet doğrudur. Ben o noktayı açayım. Görüşmeleri Londra piyasalarıyla yapmıyor ki. Yatırım fonlarıyla yapıyor. Yani orada başka bir ilişki trafiği var. Şimdi bu bir de programda geliriz yani.
Şimdi izleyenlerimizin de, yani hepimizin daha iyi anlaması açısından, yani o yatırım fonlarından kasıt.
Başka başka görüşmeleri de var. Şimdi yatırım fonu dediğiniz şey şudur. Büyük sermayedarların parasını birleştirdiği bir havuz düşünün. O havuzdan dünyanın muhtelif yerlerinde karlı gördükleri alanlara para aktarırlar. Pek çok ülke bunlara talip olur. Ama şunu biliyoruz. Yani bu yatırım fonlarının parasının niteliği büyük sermayedarların işte bunlara fırsat sermayesi denir, risk sermayesi denir, bu tip şeylerdir. Türkiye'de de var bunlar. Türkiye'nin bu açıdan bir para ihtiyacı yok. Ama Türkiye'nin mesela mega projelerle ilgili para ihtiyacı var.
Hala var mesela Kanal İstanbul projemiz var ve yatırımcı arıyoruz. Dünyadaki yatırımcılara açığız. Tıpkı İstanbul Havalimanı gibi, efendim köprüler gibi, tüneller gibi bu tip projelerde biz, nitekim bu projelere gelen paralar böyle yatırım fonlarından falan gelmiyor. Bunlar çok büyük ulusal bankalardan, ulusal yatırım şirketlerine, mesela Japon şirketi yüklenici oluyor, gidiyor efendim onun arkasına ona parayı Japon devletinin bir fonu sağlıyor ya da bir Dünya Bankası kaynaklı kredi bulunuyor vesaire. Yani orada çok daha büyük rakamlardan bahsediyor. Burada bahsedilense bu yatırım fonları genellikle teknoloji alanında yatırım yapıyorlar. Şimdi böyle yeşil sermaye denilen, yani çevreye duyarlı sermaye denilen bir sermaye tipi çıktı. Böyle yatırımlar yapıyorlar ve aynı zamanda bunlar bir manipülasyon.
Ya biz ekosistemi Türkiye'de yaratacağız, fonlar gelecek ve gençlerimiz yatırım yapacak şeklinde de açıklaması var.
Ya Türkiye'de bir sürü yatırım fonu var. Türkiye'de bir sürü yeşil hedefli, yani çevreye duyarlı yatırımlar yapan hem yatırımcılar var.
Şimdi bu tarz bir fonun Türkiye'ye gelmesinde bir sakınca var mı mesela?
Hayır, hiçbir sakınca yok ama neden gizli kapaklı yapılıyor konuşma? Onu merak ediyoruz. Şimdi bir de burada
Gizli kapaklı mı yapılıyor? Çünkü biz ekosistemi Türkiye'de yaratacağız.
basına kapalı. Basına kapalı. Yani hani basın yok. Bir program.
Şimdi Kasım sonunda açıklayacağım <clears throat> vurgusu da var Sayın Kılıçdaroğlu'nun.
Şimdi ne açıklayacak Kasım sonunda?
İşte ne açıklayacak?
Yani
Acaba bu sorulara mı yanıt verecek? Ne dersiniz?
3 tane fonla konuştum. Şimdi Fulya Hanım, 3 tane 5 tane fonla Türkiye'deki herhangi bir iş adamı, herhangi bir iş örgütte gider konuşur. Onların da hatta Türkiye'de bir çerçeve program oluşturmasını sağlayabilir. Onlarca, yüzlerce var bunlardan. Yani bu böyle çok büyük bir başarı falan da değil ama daha enteresan nokta bunların basına da kapalı olması ve başlangıcında da Abdülkadir Bey'in söylediği noktanın o başlama vuruşunun yapılması. Yani temiz para, kirli para vurgusunun yapılması. Kemal Bey diyor ki şu anda Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti kirli para getiriyor ülkeye, narkotik parası getiriyor. Yani korkunç bir itham bu. Kendi ülkesine söylüyor bunu. Ben de diyor temiz para. Temiz para kim? İşte oradaki teknoloji yatırımcıları. Ya bunların bir esbab mucibesi yok. Bunlar önemli kişiler değiller. Önemli kurumlar da değiller. Evet, büyük paralar yönetiyorlar. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi bir devletin karşısında çok bir önemi olan kuruluşlar değil. Onun için IMF örneğini veriyor Sayın Cumhurbaşkanı. Onun için duyunumuye vurgusu yapıyor. Yani orası önemli. Şimdi paranın kirlisi temizi olur mu? Olur tabii, olmaz olur mu? Paranın kirlisi temizi olur. Gayrimeşru para vardır, kara para vardır. Merkezi de Londra'dır. Merkezi Londra'dır. Yani Londra, bakın, Rusya-Ukrayna savaşı çıktıktan sonra Londra aylarca şunu tartıştı. Biz Rus oligarkların parasını ne yapacağız? Çünkü geçtiğimiz 15 yıl boyunca Rusya'dan kimisi kovulan, kimisi Putin tarafından kovulan, kimisi bir şekilde parasını kaçırıp oraya getiren Ruslar, Rus oligarklar yoluyla Londra'ya gelen paranın 30 ila 40 milyar dolar arasında olduğu tahmin ediliyordu. Sadece Londra'ya gelen paradan bahsediliyor. Son 6 aylık süreçte de 5 ila 7 milyar dolar paranın Londra'yı terk ettiği söyleniyor. Yani gene bu oligarkların parası. Yani orada bir kirli para kavgası var. Kirliden kastım şu, yani Rusların parası kirlidir demiyorum. Ama adamlar ülkelerinin dışına para kaçırmışlar. Muhtelif şekillerde, yani bazıları kendi ülkeleri tarafından aranıyor, mahkum edilmişler. Suçlu insanlar bunlar. Bizden de kaçıp giden iş adamları var biliyorsunuz. FETÖ iltisaklı vesaire. Şimdi bunların cirit attığı bir yer Londra. Dünyanın bütün sömürge parasında aktığı yer orası. Yeni değil, 200 yıldır dünyanın kanını iliğini emen bir yer. Dolayısıyla Londra'da temiz para var, tabii ki var ama kirli para da var. Kiminle görüştüğünüzü, hangi adımı attığınızı konuşmanız lazım. Örneğin siz Türkiye'deki muteber bir şirketi götürüp Londra borsasında halka arz ediyorsunuz, piyasaya arz ediyorsunuz. Ya da efendim başka bir borçlanma aracını kullanıyorsunuz. Bu teknik şeyler bunlar. Bunlar son derece meşru işler, yapabilirsiniz bunları. Yani dünyada da kabul edilmiş standartları var bunu zaten, onu yap. Ama bazı kapıların arkasında, kapalı kapıların arasında görüşme yapacaksınız. Ben bu işi çözeceğim diye. Neyi çözüyorsunuz? İhtiyacımız ne? Ne getireceksiniz? Şimdi diyelim ki gerçekten orada bir şey konuştuk.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu peki neden para arıyor?
Kasım'da açıklayacağım diyor ama.
Buyurun Sayın Türker.
Kasım'da açıklayacağım diyor.
İşte onu size de
Açıklayana kadarını konuşuyoruz. Açıkladığında da ne yaptığını konuşuruz ama
Tabii.
şimdi belki de Kasım'da acaba sizin sormuş olduğunuz bu boyutlarını mı açıklayacak Sayın Kılıçdaroğlu?
valla umarım açıklar ama
Ya da hangi yatırımlar için fon bulduğunu, ne yatırımlar yapacağını açıklıyor.
ya birincisi
Şimdi neden para arıyor mesela Sayın Kılıçdaroğlu?
şimdi zaten orada bir tuhaflık var. Yani neden para arıyorsunuz? Başka bir şey yapmanız gerekmez mi? Yani siz muhalefet partisi liderisiniz. Şunu konuşabilirsiniz. Türkiye'ye para gelmiyor diyebilirsiniz mesela. Gelmemesinin sebeplerini tartışabilirsiniz. Ama daha muhalefette, daha aday bile değilsiniz ya. Yani seçimden sonra sizin pozisyonunuzun ne olduğu bile belli değil.
Sayılar canım. İlla ki Kılıçdaroğlu'nun aday olması şart değil.
Ne olacağınız belli değil. Seçimden sonra siz belki bakan bile olmayacaksınız. Hiçbir vasfınız yok.
Millet İttifakı aday.
Seçim sonrası için adaylık kesin değil, açıklanmadı değil mi? Açıklansa.
Hayır, şahıs olarak belli değil ama Millet İttifakı aday.
Şimdi şunu söylüyorum bak, Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimden sonra hangi ünvana sahip olacağını kendisi de bilmiyor, biz de bilmiyoruz. Bunu bilmiyoruz. Bir ünvanınızın olup olmayacağınızı bile bilmiyorsunuz. Şimdi yatırım konuşması yapıyorsunuz. Yani bu çok inandırıcı değil. Belli ki burada başka bir süreç çalışıyor. O süreç şu, ben şuna bağlıyorum.
Peki ama iktidar, Sayın Kılıçdaroğlu şimdi iktidar olmak isteyen bir partinin lideri.
Ali Babacan...
Öyle değil mi? İktidar olmak istiyorlar ve bu anlamda da bir ekonomi programı hazırlıyor ve bu çerçevede görüşmeler yapıyor olamaz mı?
Doğru tabii. Yani bu olabilir ama bugüne kadar bir ekonomi programı görmedik. Açıklamadılar. Ekonomi programı açıklanmadı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel programı dışında bir şey yok.
İşte hani o Kasım vurgusu var ya, Kasım'da belki şimdi.
Cumhuriyet Halk Partisi genel programı, ki o programı defalarca kendisi ihlal etti bu parti. Mesela 6 ok var orada. Birisi devletçiliktir. Yok ortada. Öbürü milliyetçiliktir. Yok ortada. Yani onları zaten ihlal ediyor.
Yani aslında şunu sormak istiyorum aslında.
Altılı Masa'nın da bir programı var. Yok. Buyur.
Yani bütün bu Sayın Kılıçdaroğlu'nun işte Amerika'da olsun, İngiltere'de olsun yapmış olduğu görüşmeler aslında iktidar olmaları durumunda bir ekonomi programı illaki açıklayacaklardır. Yani onun altyapısı olarak görüşmeler yapıyor olamaz mı?
Öyle bir sinyal vermiyor. Yani gördüğümüz şey şu, benim anladığım, yok mümkündür.
Böyle bir ihtimal görmüyorsunuz bu görüşmelerde.
Ama yani okuduğum şeyi anlatmak istiyorum. Mesela Altılı Masa'da Ali Babacan diyor ki ben iktidar olduğumuz gün Türkiye'ye şu kadar milyar dolar para getireceğim diyor, değil mi? Söylüyor. Ben daha çok ona bağlıyorum bu hamleleri. Yani şu anda Kemal Bey altılı masanın içindeki bir rekabetin parçası. Orada öne çıkması gerekiyor. Orada öne çıkmak için de şunu gösteriyor galiba. Yani bakın Ali Babacan'ın uluslararası sermaye çevrelerinde ilişkileri olabilir. Kendini böyle gösteriyor olabilir. Başka partilerde belki böyle söylüyor olabilir ama ben de fena değilim bu konuda. Çünkü hatırlayın Ekrem İmamoğlu da uluslararası finans çevrelerinden para bulduğunu vesaireyi söylemişti. Öyle öne çıkmaya çalışmıştı. Kemal Bey diyor ki ben de bu işleri yapabilirim. Ben de uluslararası sermaye piyasalarıyla görüşebilirim diyor.
Yani şey mi demek istiyorsunuz? Bu adımlarla bir yandan da altılı masayı mı ikna etmek istiyor?
Tabii bence öyle.
Çünkü hani hep şu söylem var ya, yani aday, Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olmak istediğini artık yani biliyoruz, yapmış olduğu açıklamalardan kendisi ifade ediyor zaten.
Çünkü kendisi ifade ediyor.
Yani ve hep de şu vurgu yapılıyor. Aday altılı masa tarafından belirlenecek. O anlamda mı altılı masaya
Tabii tabii. Tabii yani
yönelik bir hamle olarak değerlendiriyorsunuz?
oradaki rekabete dair bir hamle olduğunu düşünüyorum. Ama diğer yandan uluslararası çevrelere de, yani Türkiye ile mücadele, kavga halinde olan çevrelere de bir mesaj veriyor. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı IMF'den bahsediyor ve IMF'nin yanında Düyun-u Umumiye'yi koyuyor. Şimdi biz tarihe girmeyeceğim, sıkıcı olur ama Düyun-u Umumiye ile IMF'yi yan yana koyacak olursak IMF Düyun-u Umumiye'den çok daha tehlikeli bir örgüttür. Çok daha kanlı bir örgüttür. Çünkü Düyun-u Umumiye siz borç almışsınız, borcunuzu ödeyememişsiniz, sonunda bir moratorium ilan etmişsiniz, mecbur kalmışsınız. Siz yani ülkenizde kurulmuş bir, sizin bağımsızlığınızı açıkça ihlal eden bir kurum. Gücünüz yettiğinde de onları göndermişsiniz. IMF öyle bir kurum ki sizin bağımsızlığınızı ihlal ettiğini söylemiyor. Ama size prangayı vuruyor. Dünyanın her yerindeki milletleri prangayı vuruyor. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı keneler diyor bakın. Bu çok önemli bir laf. Keneler, kene ne demek? Bir insanın vücuduna yapışır, kanını emer. Bazen de öldürür. Yani çok açık bir şekilde tavır alıyor. Onun için ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili açıklamasının da Kemal Bey'den ziyade uluslararası finans çevrelerine verilmiş bir mesaj olduğunu düşünüyorum. O da mesajı onlara veriyor. Diyor ki bakın diyor, burada yani güvendiğiniz ve iktidara gelmesini istediğiniz bazı insanlar var. Biz bunu görüyoruz ve buna göre istihkam yapıyoruz, buna göre hazırlanıyoruz diyor. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün en önemli prensibi, yani ilke vesaire hepsinin, Atatürk ilkeleri falan dediğimiz hepsinin üstünde istiklali tam prensibi var. Tam bağımsızlık. Masum Bey söylediler. Bağımsızlık en önemli konu Mustafa Kemal Atatürk için. Ve zaten attığı bütün hamleleri de tabii ki önce ekonomik bağımsızlık. Onu sağlayabilmek için atmış. Bugün bu çizgiye Erdoğan sahip çıkıyor.
Yani Türkiye yüzyılı vizyonu da odur zaten. Ona, ve yeni değil bu. Yani 4-5 yıllık konuşmalarına bakın mesela Tayyip Erdoğan'ın 10 Kasım anmalarındaki konuşmalarına, 29 Ekim konuşmalarına, hepsinde buna sahip çıktığını, bu çizgiye, yani bu politikaya sahip çıktığını, ha yani farklı şey detaylar olabilir. Yani bugünün Türkiye'siyle o günün Türkiye'si bambaşka. Yani biri birinin aynısıdır demiyorum. Ama o çizgiye sahip çıktığını görüyoruz. Bu Türkiye açısından çok önemli bir tavır. Peki Kılıçdaroğlu'nda ne görüyoruz? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki ya da Atatürk'ün kurduğu partinin başındaki liderde ne görüyoruz? Tam tersi yönde bir çizgi görüyoruz. Bu şimdi uluslararası finans çevrelerini siz içerideki rekabetiniz ya da dışarıdaki iktidar programınız için birinci sıraya koyarsanız, yani bir gün Amerika'dasınız, bir gün İngiltere'desiniz. Bundan sonra nereye gidecek? Güney Afrika'ya mı gideceksiniz bilmiyorum. Nereye gidecek yani?
Almanya'ya gidecek.
Al, büyük ihtimalle öyle olacak zaten. Yani sırayla gidecek büyük ekonomilere.
Almanya ziyareti olacak. Evet.
Şimdi gittiğiniz yerlerde görüşmeleriniz gizli. Basına kapalı yapıyorsunuz. Hatta yani basına kapalıyı geçtim.
23-26 Kasım tarihlerinde Almanya'da olacak.
Fulya Hanım kapalı.
Yani basına kapalı değil. Yani Cumhurbaşkanı da basına kapalı.
Kapalı. Kapalı. Cumhurbaşkanı kapalı değil basına.
Hepsi basına kapalı. Basın toplantısı yapınca açılıyorlar. Bakın şimdi tamam da basına kapalı değil.
Şimdi ama kapalı, basına kapalı. Masum Bey, gazeteciyim ben, basına kapalı olduğunu biliyorum.
Tamam.
%100 kesin bilgi veriyorum size.
Hayır ama bir dakika, bütün
Şimdi neden hemen akabinde
Kesin bilgi veriyorum.
toplantılar basına kapalı olur.
Hatta sadece
zannediyorum Sayın Yakınca'nın eleştirisi şu: sıcağı sıcağına niye bir açıklama yapmadı mı
Hayır, yani belki basın toplantısı yapıp açıklamıyor
tabii.
diyorsunuz?
derseniz doğrudur. Ama basına kapalı,
Şimdi
Sayın Türker, sıcağı
devlet de basına kapalı yapıyor.
hayır, kastettiğim o değil zaten.
sıcağına niye bir açıklama yapmadı?
Fulya Hanım, Fulya Hanım.
Efendim toplantıda basın
Sıcağı sıcağına bir açıklama niye yapmadı
Hayır.
olsun demiyorum ben.
diyor.
Fulya Hanım.
Tabii yani basın toplantısı yapmıyor. Onu diyebilirsiniz.
Tamam.
Fulya Hanım.
Müsaadenizle Sayın Selvi'yi duyalım. Buyurun Sayın Selvi.
Hayır. Fulya Hanım, Fulya Hanım, bakın Kemal Bey Türkiye'de iktidarın basına akredite uygulamasından şikayet eder.
Buyurun.
Amerika'ya giderken kendisi yakınına 2-3 gazeteci aldı. Ve Amerika'daki meslektaşlarımız, çok deneyimli meslektaşlarımız, TRT ve Anadolu Ajansı gibi devletin haber kanalları, ayrıca orada görev yapan, uzun süredir görev yapan meslektaşlarımız, Kılıçdaroğlu'nun programlarını izlemek istediklerinde onlar akredite verilmedi. Sadece birlikte yanında giden gazeteciler takip etti. Ama o 8 saat kaybolduğunu, yani uçağa rezervasyon yapıp da uçağa binmediğinde yanında giden gazeteciler yazmadı. Onu bizler yazmasak bunlar yandaş gazeteci derlerdi. Aynı uçaktalardı. O koltukta Kılıçdaroğlu'nu görmediler, yazmadılar. O programları izleyemeyen Oray Eğin iyi bir gazetecilik yaptı. Oray Eğin Türkiye'ye duyurdu. Yani Kılıçdaroğlu'nun Amerika gezisinde sadece yanında götürdüğü gazeteciler izledi. Oradaki meslektaşlarımızın izlemesine izin verilmedi.
Ve haberi de oradaki görüşmeleri izlemesine izin verilmeyen bir gazeteci yazdı. İngiltere'de de aynı şekilde Kılıçdaroğlu'nun programları orada görev yapan yerli ve yabancı basın tarafından izlenemiyor. Sadece kendisinin yazdığı videolardan bundan haberdar oluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın programı, ben daha önceki Cumhurbaşkanlarını da izledim. Uçağa bindiğimizde saat saat, gün gün bize ve orada takip edecek olan meslektaşlarımıza ve Türkiye'den gidip orada Cumhurbaşkanı'nın programını takip eden meslektaşlarımıza önceden bildirilir. Neden? Çünkü o kurumlara akredite olmanız gerekiyor. Yani ben Türkiye'den geldim, Başbakanın ya da Cumhurbaşkanı'nın programını izleyeceğim diye Birleşmiş Milletler'e giremezsiniz ya da NATO toplantısına giremezsiniz ya da bir devlet başkanının toplantısına giremezsiniz. Biz Afrika'da, Gabon'da bizim bir kısmımızı akredite etmişlerdi, bir kısmı akredite edilmemişti. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün görüşmesine bir grup gazeteci alınmadık. Sadece akredite edilenler alındı. Niye? Önceden bildirilmişti? Akredite olmak gerekiyordu. Yani böyle bir şeffaflık içerisinde yürür ama Kılıçdaroğlu ya kendi götürdüğü gazetecilerle takip ediyor, başkalarının akredite olmasına izin vermiyor ya da kendisi sadece videodan duyuruyor, onu paylaşmak istedim.
Bir de tabii.
Ayrıca ekonomi konusunda bir iki cümle, eğer Gaffar Bey'in sözünü bölmediysem özür
Buyurun lütfen.
Buyurunuz Sayın Selvi, tabii ki buyurun.
diliyorum. Elbette ki bir ana muhalefet liderinin Türkiye'ye beni Cumhurbaşkanı seçerseniz Türkiye'yi ekonomik olarak büyüteceğim ve şöyle bir program uygulayacağım deme hakkı vardır. Hatta bunu yapması da gerekir. Biz CHP'yi ya kardeşim sen bunu söylüyorsun da bir günde bu insana bir ekonomi programı var diye her zaman eleştiriyoruz. Bu açıdan Kılıçdaroğlu'nun böyle bir çaba içerisinde olması çok saygı duyulacak bir çabadır. Ama siz bunu yaparken Türkiye'yi niye suçluyorsunuz? Hem geçmişte siz Kanal İstanbul'a ihalesine girmeyin diye büyükelçilere mektup yazıyorsunuz. Hem geçmişte siz Londra'ya gidiyorsunuz, diyorsunuz ki Türkiye'de can ve mal güvenliği yok, sermaye buraya gelmez diye Türkiye'yi şikayet ediyorsunuz. Hem diyorsunuz ki Türkiye cari açığını uyuşturucu parasıyla karşılıyor diyorsunuz. Hem diyorsunuz ki ben temiz parayı bulacağım, kirli parayı kovacağım diyorsunuz. Bu böyle olmaz. Yani Türkiye'yi suçlayarak bir ekonomi programı ortaya koyamazsınız. Türkiye'ye ekonomi programı öneren başbakanlar oldu, liderler oldu. 24 Ocak kararlarıyla Demirel, Ekonominin bir aks değişimi yaptı. Özal Türkiye'yi dışa açtı. İşte Erdoğan IMF'e son verdi, farklı bir ekonomi yönetti. Siz de bir şey önerebilirsiniz. Ama bu Türkiye'yi suçlayarak, Türkiye'yi bir narko devlet durumuna sokarak bunu yapmanız doğru değil. Zannediyorum Kılıçdaroğlu Kasım ayında diyecek ki bakın ben Amerika'ya gittim, İngiltere'ye gittim, Almanya'ya gittim. Bunlar dünyanın ekonomi devleri. Oradan fon yöneticileriyle görüştüm. Türkiye'ye şu kadar fon sağladım. Ey gençler, projenizi verip bu fondan yararlanacaksınız. Şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız. Bunu da yapabilir ama Türkiye'yi suçlayarak bunu yapması çok yanlış bir şey. İkincisi, geçmişte bir mega kent Merkez Türkiye önermişti kendisi. Merkez Türkiye projesi önermişti. İşte Anadolu'da bir mega kent kuracaktı. Çin'den, Japonya'dan getirdiği ürünler orada montajlayacaktı. 2 milyon genç çalışacaktı o mega kentte. Bu mega kentin Akdeniz'e ve Karadeniz'e bağlantılar olacaktı falan. Seçim bitti, bir daha ağzını almadı. Yani Kılıçdaroğlu bu tür seçime yönelik sadece seçimlik bu tür hamleleri yapıyor. Sonra tam tersine hareket ediyor. Burada da ben fon yöneticileriyle görüşmelerinde anlayışla karşılarım. Ama tek itiraz ettiğim nokta Türkiye'yi bir narko devlet, kirli para cenneti gibi suçlamasıdır. İkincisi tabii bunları altılı masaya kendi Cumhurbaşkanı adaylığında dikte ettirmek için yapıyor. Bunun tabii ki her siyasetçinin, aramızda siyasetçiler var, her adımının, her açıklamasının bir siyasi hedefi olur, bir sonucu olur. Asıl hedeflerinden birisi de altılı masaya bakın ben Türkiye'nin ekonomiyle ilgili sorunlarını da çözdüm. En ideal Cumhurbaşkanı adayınız benim diye altılı masaya da kendi ismini dayatmaya çalışıyor.
Fulya Hanım, eklemek istiyorum.
Buyurunuz. Buyurun, buyurun Sayın Özal.
Şimdi bu tartışma nereden çıktı? Benim tahminim şuradan çıktı bu tartışma. Biliyorsunuz ödemeler dengesinde işte demin de Masum Bey'in bahsettiği net hata noksan kalemi var. Bu kalemde kaynağı belli olmayan paranın gelişi gözükür. Bu 1 milyar olur, 2 milyar dolar olur. Ama 28 milyar dolar olunca bence bu tartışmanın esas sebep çıkışı budur benim gördüğüm. Tabii şunu da unutmamak lazım. Kalkınmakta olan ülkelerin ne kadar dış borcu varsa en az o kadar veya daha fazla dışarıda bankalarda parası vardır. Resmi parasından bahsediyorum. Bu IMF yıllar önce bu çalışmayı yapmıştı. İşte Arjantin, Meksika, Türkiye gibi ülkelerin, Brezilya hepsinin dış borcu kadar dışarıda parası vardı. Şimdi biliyorsunuz birkaç seneden beri Bu varlık barışı diye bir kanun çıktı. Dışarıdaki paralarını Türkiye'ye getirme imkanı sağladı. Türk vatandaşlarının dışarıdaki paralarını ve vergi vermeden veya çok düşük vergiler karşılığında getirme imkanı sağladı. Şimdi bu gelen net hata noksan kalemi büyük kısım da buradan gelmiş olabilir. Yani direkt olarak bunu uyuşturucuya bağlamanın doğru olduğunu düşünmüyorum, ben de aynı kanaatteyim. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim. Yani Sayın Ali Babacan ben seçilirsem gider para bulurum. İşte veya Sayın Kılıçdaroğlu veya ben veya siz fark etmez. Bakın dışarıdan direkt yatırım veya fonlardan sıcak para ne gelirse gelsin bir ülkeye, bu o ülkenin risklerine bağlıdır. Size kişinize veya kişisel ilişkilerinize bağlı değildir. Bu ahbap çavuş ilişkisiyle para gelmez bir ülkeye. Ancak sizin ekonominizin doğru olması halinde doğru yönetimle beraber sizin kredi riskleriniz düşüktür. O zaman para gelir. O iktidarda Sayın Kılıçdaroğlu olmuş, ben olmuşum, o olmuş, Ali Babacan, bunlar fark etmez. Yani bu şahsi ilişkilerle benim ilişkilerim çok iyi, ben para getiririm.
Peki son cümlenizi alayım çünkü reklama gitmem gerekiyor Sayın Özal.
Bunlar
Sonra ben söz isteyeceğim.
Tamam, bir reklamdan sonra vereceğim.
tabii yani bu tip laflar çok geçerli değildir. Reklamdan sonra inşallah.
Tamam, herkes konuşacak çünkü uzun soluklu bir yayın gerçekleştiriyoruz ama şimdi müsaadenizle bir reklam arasına gidelim. CNN Türk Masası kaldığı yerden devam ediyor. CNN Türk Masası hashtagini kullanarak arzu ederseniz soru, görüş ve önerilerinizi Twitter üzerinden de paylaşabilirsiniz bizimle. Bu akşam Sayın Doktor Masum Türker, Sayın Gaffar Yakınca, Sayın Ahmet Özal ve Sayın Abdulkadir Selvi bizlerle beraber. Sayın Özal, sizin sözünüzü özür dileyerek kesmek durumunda kalmıştım. Tamamlayacak mısınız? Kalmış mıydı başka söyleyeceğiniz bir şey?
Estağfurullah. Çok çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Buyurunuz tabii.
Şimdi herkes cari açık, cari açık diye konuşuyor. Cari açık veriyor. Tabii ki bakın <clears throat> kalkınmakta olan ülkeler cari açık verir. Vermesi de gereklidir esasında. Cari açığın finansmanı önemlidir. Bunu finanse ettirdiğiniz zaman biz kalkınmakta olan ülkeyiz. Yani şu anda cari açık verdiğimiz, dış ticaret açığı verdiğimiz doğrudur. Cari açıkta mühim olan zaten sizin ithalatınız ağırlıklı ham maddedir, yatırım mallarıdır. Lüks mallar %10'u geçmez. Dolayısıyla cari açık önemli değil, cari açığın finansmanı önemlidir. Onu söyleyecektim. Dolayısıyla o kadar da çok üstünde durulacak bir konu değil. Mühim olan ülkenin ekonomik risk primlerinin düşük olması halinde kim olursa olsun, iktidarda kim olursa olsun ciddi bir kadroyla bu bahsedilen direkt yatırımları, fonları Türkiye'ye getirebilir. Mühim olan Türkiye'nin risk primlerinin düşük olmasıdır. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Peki, çok teşekkürler.